Hepinize sevgiler arkadaşlar. otuz Ağustos beş Eylül haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Geçen hafta biraz rahatsızdım. Dolayısıyla hani video içeriğimizi paylaşamadık. Bu hafta da daha tam hala toparlayabilmiş değilim. Biraz geç geliyor onun için. Bundan dolayı özür diliyorum. Umarım hızlı bir şekilde toparlanıp bıraktığımız yerden devam etme şansımız olur bundan sonraki süreçte. Bu hafta neler var? Hemen onlardan biraz bahsedeyim. Haftanın hemen başında otuz Ağustos tarihinde Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Retrosunu da bu burçta yapacak. Dolayısıyla epey uzun bir zaman, bir buçuk iki aylık süreçte Merkür Terazi burcunda kalacak. Merkür Terazi burcunu seviyor. Çünkü iletişim gezegeni, fikir ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi gösteren, mantık çerçevesinde yer almayı isteyen bir e, gezegen Merkür. Terazi burcu da tam olarak böyle bir burç. <clears throat> Yani daha adaletli, daha objektif, orta noktayı bulalım, daha diplomatik hareket edelim, nabza göre şerbet dökelim. Biraz böyle bir burç terazi. Dolayısıyla Merkür kendini rahat hissettiği bir burçta olduğunu söyleyebilirim. Şimdi terazi burcu siz aslan burçları adına arkadaşlar, yakın çevreniz, aileniz, yani kardeşler, kuzenlerle alakalı olan şeyler, eğitim meseleleri, yetenekli olduğunuz alanlar, kısa süreli seyahatler, dijital internet teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama konuları, medya içeriklerinin yer aldığı alanı ifade ediyor. Merkür'ün epey uzun bir zaman bu alanda ha- e, hareket edecek olması aslında bu saydığımız konularla ilgili <clears throat> yeni bir takım iş ve projeleriniz varsa, kendi işinizi yapmak istiyor olabilirsiniz. Belki böyle bir sosyal medya platformu ile ilgili böyle yürüyeyim gideyim artık kendimi göstereyim istiyor olabilirsiniz. Bunların hepsini gerçekleştirebilmeniz için size destek sağlıyor. Bu konuda yakın çevrenizden alacağınız e, ekstra destekler de söz konusu. Onların yardımlarıyla belki bir takım şeyleri başarmanız e, mümkün olabilir. E, veya yeni eğitimler, kendinizi geliştirip böyle biraz daha yeteneklerinizi açığa çıkartmak istiyorsunuz. E, belki böyle moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konularına ilginiz var. Terazi burcu bunları ifade ediyor çünkü. Hani buralarda kendinizin biraz daha ön planda olacağı bir takım iş ve proje planlamalarınız varsa Merkür size bu konularda yardımcı olacakmış gibi duruyor. Hafta ortasına geldiğim zamansa iki Eylül tarihinde Mars'la Neptün arasındaki karşıt etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu biraz zorlu bir etki. Mars içinde bulunduğumuz dönemde Başak Burcu'nda ki sizin parasal kazanç alanınız arkadaşlar burası. Hani para konularında ekstra mücadele etmeyi beraberinde getiriyor. Neptün ise Balık Burcu. Burası da ortaklaşa kazanç alanı. Şimdi Mars Neptün arasında bir karşıtlık varsa gerçekleri tam olarak görebilmek, konuya tam olarak odaklanabilmek e, pek mümkün olamıyor. İleride bizi hayal kırıklıklarına sürükleyecek bir takım yollara sapma ihtimalimiz var aslında. E, ve bu e, karşıtlık sizin para kazanç alanlarınızda söz konusu olduğu için sizin dışınızda gelişen konulardan dolayı sizi böyle hani yaralayacak veya hayal kırıklığına uğratacak bir takım parasal kayıplar söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bu neler olabilir? Belki birine kefil oldunuz veya birisi sizden kefil olmanızı istedi. O para bir gelmeyecek arkadaşlar. Bunu açıkça söylemekte fayda var. Hani parayla alakalı belki banka kredisi olabilir veya hani bankacılık işlemlerini internet üzerinden yapıyorsanız böyle bir takım aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi olasılıklar hafta ortasında finansal durumunuzla alakalı olarak sizi zorda bırakabilir. Buna çok çok dikkat etmenizi ben öneriyorum. Bunun dışında Mars ve Neptün karşıtlığı sağlık konusunda bağırsak sıkıntıları, sorunları veya alerjik reaksiyonlar veya hani kullandığımız ilaçlar olabilir veya ameliyatsal belki durumlar olabilir. Burada ilaçların yan etkilerinin biraz daha ön plana çıkması, biraz daha zarar verici boyutlarda yansıması olarak ortaya çıkabilir. Ve hani bir takım sağlık sorunları varsa teşhisin net konabilmesi zor oluyor arkadaşlar. Mars'la Neptün arasında bir karşıtlık varsa bunu aklımızdan çıkarmayalım. Hafta sonuna geldiğim zamansa pazar günü beş Eylül tarihinde Merkür ve Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu çok güzel bir etki. İşte Merkür zaten o yeteneklerimizi geliştirelim veya dijital satış pazarlama konuları, yakın çevremizle beraber belki bir takım işlere gireceğiz. Bunu e, ifade eden alanda. Satürn ise Kova burcunda. Burası sizin ikili ilişkiler ve ortaklıklar e, konunuzu simgeleyen alanda arkadaşlar. İkisi arasındaki pozitif destekleyici etki gerçekten hani bu yetenekli olduğunuz alanlardaki projeyi ortaklık kurmak e, vasıtasıyla daha da geliştirebilme imkanınızın olacağını gösteriyor. Belki hayatınızda var olan eşiniz, partneriniz olabilir. Belki onun desteği, onun yardımıyla daha güçlü işler başarabilmeniz veya onun yönlendirmeleriyle daha içinize sinen veya istediğiniz, daha çok içselleştirebileceğiniz projelere imza atabilmeniz mümkün olacaktır. Yeni ortaklık fırsatları ve ortaklık imzalarının atılmasıyla alakalıdır arkadaşlar bu etkileşim. Dolayısıyla hani belki de hani bundan sonraki süreçte kariyer planlamalarınızda, kariyer yolunuzda kendinize ait farklı bir yol çizeceksiniz diyebilirim. Sizin adınıza pozitif yönde etki edecektir. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı da rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili aslan burçları. otuz Ağustos beş Eylül haftası Başak ve yükselen Başak burçlarına bakalım. Ee, arkadaşlar geçen hafta biraz rahatsızdım. Hala tam toparlanabilmiş değilim. Dolayısıyla geçen hafta video içeriğimizi yayınlayamadık. Bu hafta da biraz geç ancak bunu yapabiliyorum. Bundan dolayı özür dileyerek başlayayım. Bu hafta neler var? Biraz e, hızlıca bunları aktarayım size. Haftanın hemen başında otuz Ağustos tarihinde Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve retrosunu da bu burçta yapacak. Epey de uzun bir süre, bir buçuk iki aylık dönemde Merkür Terazi burcunda kalacak. Sizin için çok güzel bir gelişme çünkü e, Terazi burcu sizin para kazanç alanınız ve Merkür gibi hani zihnimizi daha aktif çalıştırdığımız bir gezegenin para kazanç alanında ilerleyecek olması aslında finansal anlamda gelirlerinizi artırabilmek için pozitif yönde sizi destekleyici etkilerle beraberinde gelecektir. Diğer taraftan Merkür Terazi burcunu seviyor. Çünkü e, Terazi burcu daha mantık çerçevesinde düşünür, daha böyle objektiftir, orta noktayı bulalım, hani daha adaletli, e, hakkaniyetli hareket edelim, e, daha diplomatik olalım, kendi çıkarlarımız doğrultusunda etrafımızdakileri yönlendirmemiz daha kolay olsun. Biraz bu bakış açılarını aslında destekler. Dolayısıyla sizin de bundan sonraki süreçte finansal kazançlarınızı arttırmakla alakalı güçlü stratejiler kurabilmeniz mümkün olacaktır diyebilirim.
E, hafta ortasına geldiğim zamansa biraz stresli bir etki var. Mars'la Neptün karşıt pozisyonda yer alacak. Mars sizin burcunuzda zaten, Başak Burcu'nda, Neptün de Balık Burcu'nda. Burası sizin ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar alanınız arkadaşlar. Mars Neptün arasındaki karşıtlığı çok sevmiyoruz. Biraz zorlu bir etkidir. Hani bu gerçekleri görebilmek konusunda bazı e, hayal kırıklıklarına uğrama risklerini içeriyor aslında. Mars çünkü mücadele ediyor sürekli olarak mükemmeli elde etmek için. Fakat Neptün o ne yaparsa yapsın onu böyle bir kapatıyor, böyle bir hani üstünü örtüyor. Tam olarak ne yaptığımızın farkına varamıyoruz, odaklanamıyoruz vesaire gibi konuları biraz daha fazla ön plana çıkartabiliyor. Şimdi bunun gerçekleştiği alan ikili ilişkiler, evlilikler olduğu için bu süre zarfında hayatınızda var olan kişinin belki gerçek yüzüyle karşılaşmanız durumu söz konusu olabilir. Bu da sizi belki biraz hayal kırıklıklarına uğratabilir. Hani e, karşınızdaki kişi tam olarak sandığınız kişi olmayabilir veya e, niyetleri daha farklı olabilir. Siz bunu göremeyebilirsiniz gibi durumlar var. Hani e, bu durum evlilikleriniz için de geçerli. Hani partnerinizle ilgili konularda biraz daha temkinli, biraz daha E, acele karar vermeden öncesinde ekstra düşünmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu söyleyeyim. Bu dönemde evlilik teklifi alıyorsanız eğer bence biraz beklemenizde fayda olacaktır arkadaşlar. E, hafta sonuna geldiğim zamansa arkadaşlar beş Eylül e, tarihinde Satürn'le Merkür arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu çok güzel bir etki çünkü Merkür işte zaten para kazanç alanınız olan Terazi burcuna geçiş yaptı. Satürn ise Kova burcunda. Burası iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan. Belli ki ikisi arasındaki destek, hani işiniz, kariyerinizle alakalı konularda güzel gelişmeleri, patron veya müdür, amir pozisyondaki kişilerin sizi desteklemesini beraberinde getirebilir. E, yükselmek, zam terfi, prim almak veya işte hani üstlerinizle e, zam görüşmeleri yapmak, zam konuşmaları yapmak veya bulunduğunuz pozisyonda hani kariyer hedeflerinizi onunla konuşmak ve buna buna bağlı olarak hani onun sizi yönlendirmesiyle birlikte daha fazla kazanç elde edebileceğiniz bir takım şansları elde edebilecekmişsiniz gibi duruyor. Burada özellikle Satürn'ün desteği olması yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerden alacağımız yardımları gösteriyor ve günün sonunda size faydası da finansal kazançlarınızı arttırmak yönünde ortaya çıkacaktır. Bu açıdan değerlendirildiğimizde bence gayet güzel bir etki olduğunu söyleyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları. otuz Ağustos beş Eylül haftası terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğim zamansa arkadaşlar bir kere başlamadan önce şunu tekrar söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta biraz rahatsızdım. Dolayısıyla video içeriği paylaşamadım. Bu hafta da biraz geç yapabiliyorum bunu. Bundan kaynaklı olarak özür diliyorum. Umuyorum hızlı bir şekilde toparlanırım ve hani bıraktığımız yerden devam ediyor olabiliriz.
Güzel haber sizin için. Haftanın hemen başında otuz Ağustos tarihinde Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Retrosunu da bu burçta yapacak. Oldukça uzun süreçte, yani bir buçuk iki aylık dönemde Merkür Terazi burcunda kalacak. Şimdi Merkür Terazi burcunu zaten seviyor. Çünkü Terazi burcu mantık çerçevesinde düşünen, mantıklı e, bakan, e, daha adaletli, daha objektif, orta noktada buluşturmayı, daha diplomatik hareket etmeyi seven bir burç. E, empati kurabilme yeteneği oldukça fazla. Dolayısıyla Merkür bu burçta kendini güçlü hissediyor ve siz terazi burçlarının e, oldukça şanslı bir döneme giriyor olduğunu söyleyebilirim. Bu süre zarfı içerisinde yeni iş, yeni kariyerle ilgili konuşmalar veya işinizde kendinizi geliştirebileceğiniz yeni fırsatların gündeme gelmesini bekleyebiliriz. E, bu dönem e, ticari anlamda ortaklıklar kurabilmek ve bu sayede kendi işinizi çoğaltmak, yükseltmekle alakalı olarak oldukça destekleyici geçecektir arkadaşlar. E, aynı zamanda hayatınızda birisi varsa belki evlilik kararları, evlilikle alakalı olan konuşmaların yapılmasıyla ilgili destekleyici etkilerin de sizinle beraber uzunca bir süre beraber hareket edeceğini söyleyebilirim. Hafta ortasına geldiğim zamansa iki Eylül tarihinde Mars'la Neptün arasında karşıt pozisyon var. Bu biraz zorlu bir etki. Mars Başak Burcu'nda, Neptün Balık Burcu'nda arkadaşlar. Bu karşıtlık normalde astrolojide zaten salgın hastalıklarla alakalı olan gündemi de ifade ediyor. Dolayısıyla hani sağlıksal konuların biraz daha ön planda olduğu bir süreç olacaktır. Burada özellikle denizden gelen tehlikeler, denizlerle alakalı olan sorunlar da biraz daha fazla gündemde kalabilir. Ama bunun yanı sıra hani alerjik sorunlar, bağırsak enfeksiyonları veya işte kullandığımız ilaçların veya anestezik durumların etkilerinin biraz daha ağır ortaya çıkması gibi konular ağır basabilir. Bir rahatsızlığınız varsa buna teşhis konması biraz zor olabilir arkadaşlar bu dönemde. Çünkü Neptün gerçekleri biraz saklayan bir gezegen olduğu için Mars karşıtlığında o Mars'ın güçlü yanını yokmuş gibi farz ediyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu da tehlike arz ediyor. Diğer taraftan tabii ki Mars vücudun savunma mekanizması olduğu için Neptün onu yok etme, yok etmiyor da hani etkilerini zayıflatıyor olduğu için hastalıklara açık bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla hafta ortası özellikle Perşembe, Cuma günü, Çarşamba günü sağlığınıza ekstra ekstra özen göstermenizde bence fayda var. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür ve Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede, bu çok güzel. Merkür zaten yeni geçti Terazi burcuna, sizin burcunuzda. Satürn ise Kova burcunda arkadaşlar. Burası sizin küçük şans eviniz. Bu alan hani aşk, çocuklar, hobilerle alakalı olan konular veya yatırım, borsa, finans konularını içerisinde barındıran eğlence dünyası, hayattan zevk aldığınız konuları ifade eden bir alan. Dolayısıyla Satürn'ün buradan yapacağı destek aslında hani aşk gündemi için size yeni fırsatlar verebilir veya hani çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitimi, geleceğiyle alakalı olan konularda biraz daha şanslı etkiler alabilirsiniz. Belki bir burs haberi gelebilir. Veya hani çocuk sahibi olmakla alakalı olarak belki biraz araştırmaları de, derinleştirebilirsiniz. Yani hangi doktor, hangi hastane, hani sigorta yaptırmalı mıyım, finansal şartlar, koşullar ne? Bununla ilgili destek alabilirsiniz aslında.
Desteği de finansal anlamda alacağınızı söyleyebilirim. Veya bir hobiniz vardır, moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konuları veya daha biraz daha sahne işleriyle alakalı olan meseleler olabilir. E, bunları biraz daha parlatmak, ete kemiğe büründürmek ve buralardan para kazanmak konusunda da oldukça güzel ve destekleyici bir dönem içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum harika bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları. otuz Ağustos beş Eylül haftası Akrep ve yükselen Akrep burçlarına gelelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle başlamadan şunu söylemem lazım. Geçtiğimiz hafta biraz rahatsızdım arkadaşlar. Dolayısıyla hani video içeriklerimizi paylaşamadık. Daha hala tam toparlayabilmiş değilim. Bu hafta da biraz gecikiyor. Yani biraz geç görebileceksiniz. Bundan dolayı özür diliyorum. Umarım hızlı bir şekilde toparlanıp bundan sonraki süreçte bıraktığımız yerden devam ediyor oluruz. Neler var bu haftayla alakalı? Haftanın hemen başında otuz Ağustos tarihinde Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor. Retrosunu da bu burçta yapacak. Dolayısıyla bir buçuk iki aylık dönemde Merkür'ün Terazi burcunda yer almasıyla ilgili gündem aslında o, o, o önümüze geliyor bu hafta itibariyle. Şimdi Merkür'ün Terazi burcunda olması normalde çok iyi bir gösterge. Çünkü Merkür zaten iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi nasıl yansıttığımızı ifade eden gezegen. Terazi burcu daha orta noktayı bulayım, daha diplomatik olayım, empati kurabileyim, daha adaletli, daha objektif bakış açılarında olmayı beraberinde getirir. Ayrıca ilişkiler burcudur tabii ki terazi. Ha, Merkür Terazi burcunda kendini rahat hissettiği pozisyonda diyebilirim. Fakat Terazi burcu siz Akrep burçları adına e, bu hayatta çok da fazla mücadele edemediğiniz bir alanı e, yansıtıyor. Burası bilinçaltı, psikoloji konuları, dedikodusal alanlar, e, psikolojik sağlığı ifade eden alan e, veya gizli düşmanların arkadan dönen bir takım işlerin, dolapların yer aldığı alan. Yani tam görebildiğiniz bir alan değil bu alan. Dolayısıyla Merkür buradayken biraz hani içinize kapanmak, içinize dönmekle ilgili etkiler ağır basabilir. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi insanlarla daha açık paylaşmak yerine biraz daha fazla kendinize saklayabilirsiniz. Biraz daha böyle vicdan muhasebesi, işte neler yapıyorum, doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, hani nerede hata yapıyorum, biraz daha bunları sorgulayacağınız bir dönem olacaktır arkadaşlar. Hatta dediğim gibi Merkür uzun bir sürede burada, hani retrosu da bu alanda olacak. Dolayısıyla bu içsel muhasebenin ortaya çıkması ve hani vicdani anlamda kendinizi daha rahat hissedebilmenizle alakalı gündem özellikle Eylül ve Ekim aylarında sizin karşınızda yer alıyor durumda olacak. Bu dönemde özellikle hani ilginiz varsa daha psikolojik sağlık veya ruhsal rahatlama teknikleriyle ilgili eğitimler almanız, eğitimler vermeniz, bunu para kazanabileceğiniz bir yola dönüştürebilmeniz çok daha olası ve size çok daha rahat ve iyi gelebilecek bir süreci başlatacaktır aslında. Hani böyle niyetleriniz varsa değerlendirmenizde bence fayda var.
E, hafta ortasına geldiğim zamansa arkadaşlar iki Eylül tarihi Perşembe günü Mars'la e, Neptün arasındaki karşıt etki devrede olacak. E, Mars e, Başak Burcu'nda ve hani sizin sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, hani kariyer kazançlarınızla alakalı olan yerde ve sırf e, mükemmeli elde etmek için e, aralıksız çalışmayı belki beraberinde getiriyor. E, Neptün ise Balık Burcu'nda, burası sizin aşk alanınız. İçinde bulunduğumuz dönemde aşk ve ikili ilişkiler konusunda bazı hayal kırıklıkları gündeme gelebilir. Çünkü Neptün sisli puslu gerçekleri bizim gözümüzden saklayan bir gezegen. Mars'la karşıt pozisyondaysa o Mars'ın gücünü ve etkisini biraz böyle hani e, yok ediyormuş gibi düşünebilirsiniz. Sizin için önemli çünkü Akrep Burcu'nu yöneten gezegen Mars. Mars güçlü olduğu bir pozisyonda değil bu hafta arkadaşlar. Dolayısıyla hani her duyduğunuz, her gördüğünüz, her arkadaşınızın söylediğine inanmayın. Gerçi hani Akrep Burcu'nun temasında yok bu da. Hani genel itibariyle aşk konusunda karşınıza çıkan fırsatlarda hani karşı tarafın beklentileri, sizden ne istediğiyle alakalı olan konular tam net görülemeyebilir. Sizi ilerleyen süreçte hayal kırıklıklarına uğratacak bir takım fonksiyonlar ön plana çıkabilir arkadaşlar. Bunun için biraz dikkatli olmak gerekiyor. Ee, kimseye güvenmeden, kimseye böyle hani e, prim vermeden ilerlemek daha sağlam olacaktır. Diğer taraftan e, Mars ve Neptün arasındaki karşıtlık sağlık konularını da ifade ediyor. E, özellikle Mars vücudun savunma sistemi olduğu için Neptün karşıtlığı vücudun savunma sistemini düşürüyor. Burada özellikle hani alerjik reaksiyonlar, bağırsak sıkıntıları, bağırsak problemleri, salgın hastalıklarda artış ki zaten hani Covid ile alakalı bu, bu uğraştığımız, boğuştuğumuz bir dönemdeyiz. Bu hafta belki biraz daha o vaka sayıları veya hani o etki enfekte olan sayılarda belki artışlar söz konusu olabilir. Diğer taraftan denizlerle alakalı sorunlar, hani denizlerin ısınması, deniz savaşları demeyelim ama denizlerde böyle biraz daha tansiyonun yükselmesi gibi haberler ortaya çıkabilir. Belki boğulma veya deniz kazaları ile ilgili daha fazla haber gündeme yansıyabilir. E, bu süre zarfı içerisinde hafta ortasında Perşembe günü bu etki e, gündemde olacak. Dikkatli olmakta fayda var. Hafta sonuna geldiğim zamansa beş Eylül tarihinde Merkür ve Satürn arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu güzel bir etki. Merkür Terazi burcu her ne kadar sizin için kapalı bir alan olsa da Satürn Kova burcunda sizin ev, aile yerleşim alanınız arkadaşlar. Aile büyükleri, aileyle alakalı olan işte baba olabilir, amca olabilir, böyle saygı duyduğunuz kişileri ifade ediyor orada. Onlardan alacağınız destekle birlikte içsel anlamda sizde endişe yaratan konulara çözüm üretebilmeniz yönünde size fayda sağlayacak aslında. E, ve bu etkiyle birlikte e, biraz daha kendinizi iyi hissedebileceğiniz veya sizi destekleyen insanların olduğunu görmeniz sizi belki biraz daha rahatlatacak ve kendinize güveninizi tekrar geri kazanmanızı sağlayacak diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Akrep Burçları.